Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Barbie sürpriz yumurtalarını açacağız. üç tane ama gördüğünüz gibi iki tanesinde yüzleri ters. Neden bilmiyorum ama böyle yapmışlar. Neyse, şimdi biz açalım. Ben de ilk defa alıyorum. Bakalım içinden hangi oyuncaklarımız çıkacak. Çok merak ediyorum. Toka mı, yüzük mü, bilezik mi? Bakalım içinden neler çıkacak. Açtık. Aa, şekerlerimiz çıktı. Ka- kalpli kalpli. Bakın. Bur Aa, burada bilezik var kartondan. Bunu takacağım birazdan. Aa, burada böyle şey. E, tavus kuşu Barbie'miz var. Bakın şöyle arka ön yapınca e, değişiyor. Ben de bakayım. Arkasında da Barbie yazıyor. Puan dokuz. Şimdi bilekliğimi takıyorum. Önce ayarlayayım. Çünkü tek elle yapamam elimdeyken. Çok güzelmiş Barbie'li. Bakın çok da şık duruyor. Çok güzel. Üstünde Barbie var. Kullanışlı ve çok güzel bir şey. Takım gibi de bir yerlere giderken de kullanabiliriz bunları. Şimdi ikinci yumurtamı geçiyorum. Bakalım bundan hangi oyuncak çıkacak. Barbie'miz soyuldu. Oo, bundan çok değişik bir şey çıktı sanırım. Burada hem gözlüklü Barbie hem de böyle şey çıktı. Aynısı. Ama bu sefer şeker bayağı bir doluymuş. Bundan da bilezik çıktı sanırım ama neden pakette anlamadım. Bakalım bundan nasıl bir bilezik çıkacak. Bu da gözlüklü Barbie'ler falan. Değişikmiş. Ama gerçek Barbie'ye <laughs> benziyor. Bunu da takayım. Bakalım bundan nasıl bir şey olacak bu da. Ama aynısı. Ha, taktım. Bakın bu bileziğimiz oldu. Çok güzel. Şimdi sonuncu yumurtamıza geçelim. Bakalım bundan ne çıkacak. Ha, açtım. Anladım şimdi. Bakalım bundan ne çıkacak. Ben açmadan önce belki tahmin edenleriniz veya bilenleriniz de vardır.
Aa! Prenses Barbie, bir de kafasında tacı var bakın. Bu da böyle. Ama oluyor mu bilmiyorum. Oluyormuş. Yine şekerimiz çıktı. Kalpli şeker. Burada da bileziğimiz var. Bakalım buradan nasıl bir bilezik çıkacak. Açtım. Aa, deniz kızı Barbie. Hem deniz kızı Barbie, hem prenses Barbie, hem de kraliçe Barbie. Bakın. Böyle. Kendime takmam lazım. Kraliçeleri, prensesleri ve deniz kızları çok severim. Tam bana göre çıkmış. Şurası mı? Neyse şöyle takalım. Bakın bu da böyle. Hepsi de çok güzelmiş arkadaşlar. Böyleydi oyuncaklarımız. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ve en çok hangi oyuncağımızı beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.